Kanalkocaeli.com'dan herkese iyi günler. Gölcük'teki Saraylı Sevgi Evleri Çocuk Yuvası ve Kız Yetiştirme Yurdu Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü tarafından kapatılıyor. 31 Aralık'ta kapatılacak olan yurdun kapatılma nedeni ise Yuvacık'taki erkek yetiştirme yurdunun etrafı rahatsız etmesi nedeniyle buraya taşınacak olması. 65 çocuğun kaldığı bu yuvada çocukların tek korkusu ayrı yerlere yerleştirilmek. Ayrıca çalışmakta olan 45 personel de mağdur olmaktan korkuyor. Sevgi evlerine yerleştirilecek olan çocuklar seslerini Aile Sosyal Politikalar Bakanı Fatma Şahin'e duyurmak istiyorlar. Bunun için bir mektup yazmışlar. Bu mektubu sizlerle paylaşmak istiyorum. Merhaba, 4 yaşımdan beri bu yurttayım. Ailemde görmediğim sevgiyi, şefkati, saygıyı burada gördüm, burada yaşadım. Bunca yaşanmış güzel anıdan sonra belirsiz bir sebepten ötürü 11. sınıfın ortasında üniversiteye bir adım kala büyüdüğüm, doyduğum, anılarımı yaşadığım yeri Saraylı Çocuk Köyü'nü kaybetmek istemiyorum. Burası benim ailem, benim yuvam. Eğer hepimizi aynı yere yerleştirecekseniz kabulümüzdür. Ama çocukluk arkadaşlarımı, kader arkadaşlarımı, kardeşlerimi bırakıp ayrı gayrı hiçbir yere gitmek istemiyorum. Lütfen bizi anlayın, anlayacağınızı düşünüp şimdiden teşekkür ederim diyor Ebru Sönmez. Gelişmeleri kanalkocaeli.com'u takip ederek öğrenebilirsiniz.